What are the reasons for online game addiction? D. How do parents feel about their children's habits? Sevgili öğrenciler, ilk başta parçamızı Türkçe'ye çevirelim. Çevrim içi oyun, oyunlar gençler arasında çok popüler. Birçok çocuk internete ve çevrim içi oyunlara bağımlı hale geliyor. Tabletlerinde veya akıllı telefonlarında çevrim içi oyunlar oynuyorlar. Bu çocuklar çevrim içi olarak altı on saat geçiriyor ve nadiren aileleriyle yüz yüze iletişim kuruyorlar. Bazıları okula gitmeyi reddediyor çünkü evde kalmak ve oyun oynamak istiyorlar. Ebeveynler çocuklar hakkında mutlu değildir. Which of the following does not have an answer in the text above? Yes. Which of the following does not have an answer in the text above? Aşağıdakilerden hangisinin yukarıdaki metinde bir cevabı yoktur dediği zaman C. What are the reasons for online game addiction? Online oyun bağımlılığı nedenleri nelerdir sorusunun cevabı yukarıdaki parçada yer almamaktadır. Ben İngilizce öğretmeni Sefa Sezer. beş soruyla sizlerle baş başa olduk, birlikte olduk. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.